Çalışma hayatımız boyunca ne yazık ki her an bir iş kazasına maruz kalma ihtimalimiz bulunuyor. Bu nedenle de her an dikkatli olmamız gerektiği gibi iş güvenliği kapsamında da üzerimize düşen her şeyi yapmamız gerekir. Çünkü kendi sağlığımızdan önce kendimiz sorumluyuz. O yüzden iş kazalarını önlemek her zaman önceliğimiz olmalı. Elbette önlem alırken komik durumlara düşmemeli ve alanında uzman kişi ve kurumlardan destek almamız gerektiğini unutmayalım. Şimdi birlikte tarihe not düşmüş, haberlere konu olmuş, birbirinden trajikomik bir o kadar da örnek almamız gereken en ilginç iş kazalarını inceleyeceğiz. Merak etmeyin, bu videoda satacağı buzdolabı çizilmesin diye çatıdan fırlatan adam ya da alkollü araç kullanıp raylardan giderken trenden yol isteyen sürücüyü konuşmayacağız. Bizim aktaracağımız kazaların bazıları iş kazası, bazıları ise normal kaza. Videoyu izlerken acaba iş kazası mı yoksa normal kaza mı diye tahminde bulunmayı unutmayın. Tüm bunları seyrederken çok şaşıracaksınız. Fakat bu kazaların her biri ulusal ve yerel kaynaklardan bildirilmiş, gerçek olarak aktarılan olaylar. Yani eğer kaynaklarımızda bir aksilik yoksa bu kazaların hepsi maalesef ki yaşanmış. Hazırsanız hadi başlayalım. İşte karşınızda en ilginç iş kazaları.
Safe T V.
Bir çiftçi sabah uyanır ve çalışmak için çiftliğine doğru yola koyulur. Çiftliğinde çalışmaya başladığı sırada ineklerinden birinin bağlı olduğu zincirin boynunda dolandığını görmektedir. İnek o an boğulma tehlikesiyle karşı karşıya kalır. Çiftçi ne yapacağını bilemez ve heyecanlanır. Ardından çok geçmeden müdahale etmeye başlar. O sırada orada olan çiftçinin kardeşi ise durumu hemen fark eder ve yaptığı müdahaleyle ineği boğulmaktan kurtarır. Evet, inek boğulmaktan kurtuldu. Çiftçi ve kardeşi ise o an sevinerek derin bir oh çektiler. Ancak aslında esas olay daha yeni başlıyordu. Az önce yaşanan hengameden dolayı çiftlikte bulunan başka bir inek aniden sinirlenmeye ve bağırmaya başladı. Ardından çiftçinin kardeşini de sertçe tekmeledi. Yaşanan bu durumdan sonra çiftçi ve kardeşi hemen hastaneye gittiler. Yapılan incelemelerin ardından bu tekmeyle birlikte çiftçinin kardeşinin bacağının kırıldığı anlaşıldı. Olay sosyal mahkeme tarafından incelendi ve yargıç bu olayın iş kazası olduğunu hükmetti. Çünkü yerel yasalara göre kazalarda yardım eden kişiler sigorta kapsamında sayılmaktadır. Çiftlikte iş yeri olarak sayıldığı için yaşanan durum maalesef ki iş kazasıdır. Özel bir kurumun gerçekleştirdiği bir iş eğitiminde kısa bir mola veriliyor. Mola verildiği sırada çalışanlardan biri alanda bulunan su fışkırtan küçük bir oyuncakla arkadaşının suratına doğru su fışkırtıyor.
Elbette bu bir iş kazası değil. Ancak olayın devamında suyla ıslatılan kişi aniden tepki verip pencereden düşüyor ve yaralanıyor. Bu olayın yargıya taşınmasıyla birlikte ilgili sosyal mahkemesi katılımcının atlamasının işle ilgili bir hareket olmadığını ve bu olayın bir iş kazası olmadığına karar veriyor. Ancak benzer bir başka olaydaysa farklı bir işletmede çalışan bir kadın iş yerinde su almaya doğru giderken merdivenlerden düşüyor. Çalışan kadın Mainz Sosyal Mahkemesi'ne başvuruyor ancak sonuç alamıyor. Ardından biraz daha bu olayla uğraşmasıyla birlikte Eyalet Sosyal Mahkemesi'ne başvuruyor. İlgili mahkeme beslenmenin sigortayı kapsamadığını ancak suyu almaya giderken geçilen yerlerin sigortalı olduğunu belirtiyor. Merdivenler iş yerine ait olduğundan olayın iş kazası olduğunu hükmediyor. Bir üst mahkeme olan Federal Toplum Mahkemesi de olayı iş kazası olarak adlandırıyor. Fakat bu konuda farklı bir açıklama yapıyor. Yargıçlar besinlerin bulunduğu bölüme giden yolun sigortalı olduğunda hemfikir. Ancak yemek ve içmek iş yeri kuralları çerçevesinde yapılmalı. Yani bu olayı evden çalışan bir kişi yaşasaydı olay aynı şekilde sonuçlanmayacaktı. Yargıçlara göre evde çalışma yapan birisi ne zaman su içeceğine kendi karar verebilir. Yani evinde su almaya giderken biri düşerse iş kazası sayılmaz. Bir başka evden çalışma yapan iş kazasındaysa durum biraz farklı. Bir kadın bazı kumaş örnekleri almak için garajına doğru yürürken aile köpeğine takıldıktan sonra bileğini kırıyor. Kurumsal bir mağaza için özel dekoratör olarak çalışan kadın düzenli olarak evden çalışmayı tercih ediyordu. Eyaletin İşçi Tazminat Kurulu'ndan tazminat talep etmeye çalıştı. Ancak başlangıçta reddedildi. Evde bir işçinin kontrolü dışındaki bir yerde olduğu için uygun olmadığını söylediler. Bununla birlikte yüksek mahkemeler zaman zaman evin çalışma ortamı olduğunu ve işle ilgili eşyaları almak için garajına yürüdüğünü söyleyerek bu kararı tersine çevirdi. Bu nedenle işveren sorumluydu. Olay iş kazası olarak sonuçlandı ve kazazede kadın belirtilmemiş miktarda tazminat aldı. Farklı bir olaysa hepimizin ufkunu açacak cinsten. Turist parkında çalışan bir bakım görevlisi gün içinde kötü madde kullanarak çalışma ortamına giriyor ve işbaşı yapıyor. Kullandığı maddenin etkisinde olduğu düşünülen çalışan bu sırada bozayılar tarafından saldırıya uğruyor. Olayın ardından işverenden yaralanma durumuna dair tazminat talebinde bulunuyor. Ayılar için besleyici olarak çalışan bu adam aslında her zaman tehlikeli bir durumda çalışıyordu. İşveren bu durumu ve kullandığı kötü maddeyi öne sürerek tazminat ödemeyi reddetti. Olay yargıya taşınınca yargı, kötü maddenin kanunlara göre bu olayda etki etmediğini söyledi. Öyle ki alınan karara göre ayılar ırk, inanç, etnik köken veya kötü madde kullanımına karşılık ayrımcılık yapmayacağı için durum her zamanki gibi aynıydı. Bu nedenle de olay iş kazası olarak tanımlandı ve kazazede adam tıbbi masraflarını karşılamak için altmış beş bin dolar tazminat aldı.
Bildiğimiz gibi gerekli şartlar sağlanması halinde trafikte yaşanan kazalar da iş kazası olarak tanımlanabiliyor. Ülkemizde yaşanan trajikomik bir kazadaysa olaylar sahiden garip. Bir fabrikada baba oğul olarak çalışan iki kişi işe gitmek için motosiklet kullanıyorlardı. Bir gün farklı vardiyada görev almaları gerektiğinde her ikisi de birer motosikletle gidip geleceklerdi. O gün vardiya değişim saati yaklaştığında birisi işbaşı yapmak, diğeri ise paydos etmek için hazırlanıyordu. Motosikletle işletme sahasına giren genç aynı şekilde motosikletle çıkış yapan babasıyla karşılaştı ve sürüş halinde elleriyle selamlaşmak istediler. Baba oğulun bu selamı verip almasıyla birlikte yere düşmeleri bir oldu. Yaşanan bu olay işletme sahasında olduğu için iş kazası sayıldı. Ancak elbette dediğimiz gibi tüm trafik kazaları iş kazası sayılmıyor. Yine ülkemizde yaşanan bir trafik kazasında olaylar şu ana kadar duyduklarınızdan çok farklı. Ağrı'da seyahat eden bir kişi sürüş halindeyken yolda bulunan bir köpeğe çarptı. Ne yazık ki köpeğin oracıkta yaşamını yitirmesinin ardından olayın yargıya taşınması kaçınılmaz hale geldi. Aynı zamanda sürücünün aracında ciddi bir hasar oluşmuştu. Meydana gelen hasarı sigorta şirketinden alabilmek için maddi hasar tutanağı doldurmaya başlayan sürücü araç B bölümünü vefat eden köpeğin yerine doldurdu. Ad soyad bölümüne köpek, marka ve cinsine çoban köpeği yazan sürücü, kullanım şekline ise başı boş yazdı. Üstüne üstlük köpeği konuşturarak açıklama kısmına ben köyün yolundan karşıdan karşıya geçerken dikkatsiz ve dalgın olduğumdan araba bana çarpmıştır. Kusur ve suç benimdir diye yazmayı da ihmal etmedi. Bahsettiğimiz kazaların her biri ülkemizde olsaydı acaba ne olurdu diye merak etmiyor değiliz. Bizim ülkemizde çalışan insanlar daha aldığı maaşın bir kısmını halen elden alırken ve bunu ispatlamakta zorlanırken elbette iş güvenliğine sıra biraz daha geç geliyor. Aslında bu durumdan, yani iş kazalarına karşılık bir şeyler yapamamamızın, emniyeti sağlayamamamızın nedeni biraz da bizleriz. Çalışanlar olarak bu durumdan önce kendimiz sorumluyuz ve en başta dediğimiz gibi kendi sağlığımızı önce kendimiz düşünmeliyiz. Sıradaki iş kazasıysa elektrik çarpan arkadaşını sopayla vurarak ayıran. Böyle bir şey var mı hala?
Safe T V.